Şöyle alayım mı arkana kalabalık?
Çiçek Sepeti uygulamasında fırsatlarla, indirimlerle dolu alışveriş keyfi seni bekliyor. Hemen indir.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Aynen, öncelikle hemen bir ses testiyle başlayalım. Ses nasıl arkadaşlar? İyi mi? Tamam, başlıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi berbat günlerden geçiyoruz. Tutuklamalar, soruşturmalar, gözaltılar havada uçuşuyor. Şu an yine 3 gazeteci arkadaşımız aynı anda gözaltına alındı. Serhan Asker ve Seda Selek şu an adli kontrol şartıyla serbest bırakılması bekleniyor. Barış Pehlivan için durum henüz net değil, netleşmedi. Burada adliye önündeyiz yine. Burada yine insanlar destek vermek için bekliyorlar. Ayrıca Kürşat Oğuz için de bir gözaltı kararı var. Yani ne olacağını hiç kimse bilmiyor. Türkiye'nin gazetecilerine yapılan bir şiddet var bakın. Gazetecilere yapılan bir şiddet var. Biliyorsunuz ki bir hafta önce bir sokak röportajı yaptım. Bir albay eşi tutuklandı 2 gün önce. Ya o kadar üzgünüm ki, o kadar üzgünüm ki size anlatamam. Yani ben kendim tutuklansam inanın benim umurumda bile olmaz, bana madalya gelir de. Annem yaşında bir insanın tutuklanması hem de hiç yoktan yere herhangi bir suç kapsamı olmayan, ifade özgürlüğü kapsamında olan söylemleri için tutuklanıyor. Bu niye yapılıyor biliyor musunuz? Bu bizim irademiz tutuklanıyor. Bakın ona yaparım, sen konuşursan sana yaparım, o konuşursa ona yaparım demek için yapılıyor. Konuşmayın demek için yapılıyor. Fikirlerinizi paylaşmayın, yüksek sesle konuşmayın demek için yapılıyor. Bugün burada bu gazeteciler tutuklanıyorsa yazmayın demek için tutuklanıyor. Bütün bir halka gözdağı verilmesi için tutuklanıyor.
Zannetmeyin ki sadece mesele gazeteciler. Onlar zaten bu yolda her şeyi göze almış ve alarak yürümüş insanlar. Mesele sadece onlar değil. Mesele hepimiziz. Bugün eğer sokak röportajında fikir özgürlüğünden ötürü insanlar tutuklanıyorsa, ifade özgürlüğünü insanlar kullanamıyorsa geldiğimiz durum çok vahim. Ve bunu kabulleniyorsak, siniyorsak, destek olmuyorsak, sesimizi çıkarmıyorsak, iki kelamda biz etmiyorsak, taşın altına elimizi sokmuyorsak suçluyuz. Üzgünüm, hepimiz suçluyuz. Sadece o gazetecilerin işi değil bu. Halk olarak bizim bir şeylere ses çıkarmamız gerekiyor. Onlara destek olmamız gerekiyor. Bize destek olmanız gerekiyor. Taşın altına elini sokan insanlara destek olmanız gerekiyor. Hep birileri bir şeyler yapmayacak sizin için. Hep bir başkasından beklemeyin. Bir başkası sizin özgürlüğünüz için, sizin haklarınız için mücadele vermeye çalışırken onun arkasında durmak zorundasınız. Onlar kimse onların arkasında durmak zorundasınız. Türkiye şartlarında gazetecilik yapmak istemiyor bu insanlar. Biz Türkiye şartlarında gazeteci olmak istemiyoruz ki. Bizim zaten etik değerlerimize uygun değil bu. Birileri Türkiye şartlarında gazeteci oluyor ya. Türkiye şartlarında da bu da olmaz ki diye efelenip bir de gazeteci duayen kesiliyor ya insanların başına. Öyle değil o işler. Bu insanlar hayatlarını ortaya koyuyorlar. Hayatlarını ortaya koyuyorlar. Aldıkları tehdidin haddi hesabı yok. Biz de öyle. Biz de hayatımızı ortaya koyuyoruz. Sokakta hiçbir can güvenliğimiz olmadan halka mikrofon olmaya çalışıyoruz. Onların sesinin daha gür çıkmasını istiyoruz. Neden istiyoruz bunu? Çünkü haklarımız birer birer elimizden alınıyor arkadaşlar. Konuşma özgürlüğümüz birer birer elimizden alınıyor. Konuşmayalım diye, susalım diye, düzene ayak uyduralım diye. Türkiye'deki gazetecilik başlığı altında bir başlık açmışlar ya, Türkiye'nin şartlarına uygun gazetecilik yapacaksın. Ona dokunmayacaksın, buna dokunmayacaksın. Kime dokunacağız? Gazeteci kimdir ya? Kamu yararına bir yolsuzluk varsa kamu yararına araştıran, eden, kamunun faydasına konuşan insanlar ya. Bunlardır gazeteci. Kendini gazeteci zannedenlere söylüyorum. Öyle stüdyolarda o olmuş bu olmuş demekle olmuyor o işler. Öyle konforlu alanına geçeceksin. O kanaldan o kanala geçerken milyonları götüreceksin. Ondan sonra ben gazeteciyim, gazeteciliğime laf demem dedirteceksin. Yok ya. Yok ya. Hani bir de akıl veriyorsunuz yani. Yaptıklarınızı insanlar görmüyor mu zannediyorsunuz?
Bugün bir gazeteci arkadaşımızın arkasında bir başka gazeteci durmuyorsa, burada 3 tane gözaltı yapıldığında daha ne olacağı bile belli değil, kaç kişi olacağı bile belli değil. Bunlara ses çıkarmıyorsanız siz misiniz gazeteci? Kusura bakmayın. Siz sarayın kalemşörü olabilirsiniz ancak başka hiçbir şey olamazsınız. Bu halkın gözünde de hiçbir değeriniz olmaz. Bunu bilin yani. Ben halkın içinde olan bir insan olarak söylüyorum bunu. Yani o kadar doluyum, o kadar sinirliyim, o kadar, o kadar içim dolu ki. Burada sabaha kadar da konuşabilirim sizle, inanın yani. O kadar doluyum. Siz yeterli desteği vermediğiniz için de doluyum. Taşın altına elinizi koymadığınız için de doluyum. İki kelam edemediğiniz için de doluyum. İnsanlar için bu kadar mücadeleyi veren, bu ülke için bu kadar mücadeleyi veren, taşın altına elini sokan insanların arkasında durmadığınız için de doluyum. Üzgünüm de. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bunların ardı arkası kesilmeyecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu devam edecek. Aslında söyleyeceğim çok şey var. Aslında söyleyeceğim çok şey var. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bilmenizi de istiyorum. Twitter'da da yazdım. Eminim birçoğunuz da okumuşsunuzdur. Tutuklanan annemiz diyorum çünkü annem yaşında. Annem tutuklansa anca o kadar üzülebileceğim şekilde bir şeyin içerisindeyiz şu an. Ve birçok avukat arkadaşım ve birçok gönüllü avukat bana ulaştı ve şu an tutuklu olan, röportaj yaptığım hanımefendi için elimizden geleni yaptığımızı bilmenizi istiyorum. Yapacağız. Öyle yok öyle. Öyle yok. Öyle kafanıza göre iş yapmak yok yani. Mücadele edeceğiz. Korkmayacağız ya. Korkmayacağız. Onu da yayınlamasaydın, bunu da yayınlamasaydın olacak iş değil bu. Yayınlayacağız, konuşacağız. Avazımız çıktığı kadar da bağıracağız. Ben bağırmaya devam edeceğim. Bana eşlik etmek isteyenler olursa bu mikrofonda onlara sonsuza dek açık olacak. Kim avazı çıktığı kadar bağırmak istiyorsa benim mikrofonuma bağırabilir. Bağırabilir, tamam mı? Kim hakkını korumak istiyorsa, kim düzene isyan ediyorsa, kim bu yapılan haksızlıkların, hukuksuzlukların karşısında duruyorsa ben mikrofonumu ona uzatmaya devam edeceğim. Korkanlar olacak mı? Olabilir. O onun kendi vicdanıyla olan problemi. Ama ben vicdanen çok rahatım. Vicdanen mesleğimi dibine kadar yapmaya çalışıyorum. Sonuna kadar yapmaya çalışıyorum. Nerede bir felaket olsa oraya koşmaya çalışıyorum. Nerede bir haksızlık, hukuksuzluk varsa oraya koşmaya çalışıyorum. Nerede bir zorda olan insan olsa ona mikrofon uzatmaya çalışıyorum. Ben bana düşeni ölene kadar yapmaya devam edeceğim.
Bunu unutmayın.
Çok karanlıkta kaldık burada.
Şimdi arkadaşlar, yani diyorum ya, ben sabaha kadar konuşurum bakın. Beni bıraksanız ben sabaha kadar burada konuşurum. Sabaha kadar size anlatırım. Ama yani anlatacak, konuşacak bir şey yok. Ortada bir şey yok yani. Neyi anlatalım, neyi konuşalım? Bir şey yapıyorlar, üzerini kılıflandırıyorlar, süslüyorlar, püslüyorlar, pazarlıyorlar yani. Bakın bu bizim istediğim, biz halk olarak ne istiyoruz? Yani ne istiyoruz biz? Huzur içinde yaşamak istiyoruz ya. Emperyalist güçlere köle olmak istemiyoruz. Neoliberal politikalar istemiyoruz. Kamucu olmasını istiyoruz her şeyin. Kamu politikaları geliştirilsin istiyoruz. Bu halk bu kadar sefaletin içinde yüzmesin istiyoruz ya. Çok mu şey istiyoruz? Bunu söylediğimiz için, bunu söyleyen insanlar tutuklanıyorsa bu ülkede, bu ülkenin gazetecileri tutuklanıyorsa böyle, gözaltına operasyonlarla alınıyorsa, arkadaşlar kusura bakmayın da sizde taşın altına elini koyma vakti çoktan geçti. Sıra size geldiğinde her şey için çok geç olacak. Çok geç olacak. O yüzden bu bir elin parmağını geçmeyen gazeteciler var ya, onları pamuklara sarmalayıp saklayın. Öyle bakın onlara. Anlatabiliyor muyum? Çünkü size bu düzenin kirliliğini anlatacak hiç kimse kalmayacak. Hiç kimse kalmayacak. Şimdi buradaki gelişmeleri ben size anlatacağım. Bir gelişme olduğunda tekrar bağlanacağım. Şu an bir ara vereceğim arkadaşlar. Sonrasında yine geleceğim. Ben buradan bütün gelişmeleri size canlı canlı aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın, takipte kalın. Canlı yayını açtığımızda gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
İşte onun için çok seviliyorsun sen kızım benim.
Ay canım benim.
Hoş geldin. Enişte hoş geldin.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum işte, ne yapalım.
Ay.
Siz yine geldiniz burada. Biz geçen geldiğimizde Ümit Özdağ için toplanmıştık, hani buraya destek olalım diye.
O günü görüştük.
Evet, o gün görüşmüştük.
Ama röportaj yapamadık.
Evet, evet.
Ben kaçırdım. Arkadaşlar vardı. O zaman ben buralıyım.
Bugüne nasipmiş. Nasıl olsa haftada bir buradayız yani.
Kağıthaneliyim ben.
Değil mi? Ne düşünüyorsunuz siz bu gidişatla ilgili?
Buraya kadar doluyum. Ağzımda pis konuşursam var ya. Allah muhafaza. 70 yaşından sonra içeri giremem. Girerim. Ama üzüntüden ölürüm. Ondan korkarım. Üzülürüm. Ya memleket nereye gidiyor ya? İki kelime konuşuyoruz, arkamıza bakıyoruz. Tanıdık mı var? Bilmem kim var. Korkarak yayın yapabiliyoruz ya.
Evet.
Sizi dinledim ya, dehşet içindeyim ya.
Ya bir bayan evinin bitişinde spor salonu var ya. Ya bırak üstünü başını değiştirsin ya. Bir memur hanım. Hiç mi terinden rahatsız olmadın? Spor salonundan çıkmış kadıncağız evine girecek. Bırak üstünü başını değiştirsin. Al götür nereye götüreceksen ya. Ya olmaz bu kadar ya.
Psikolojik şiddet bu.
Ya tabii canım. Yıldırmak insanları. Bilmiyorum bizi birbirimize mi kırdırmak istiyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar? Ne ediyorlar bilmiyorum ya. Vallahi çok şaşırıyorum ya. Üzüntülüyüm ya.
Evet.
Vallahi çok üzüntülüyüm ya. 70 yaşıma geldim. Ben böyle bir iktidar hayatım ömrümde görmedim.
Ben bir hemen Özgür Karabat'a.
Sokak kedisi.
Nasılsınız?
İyi olacağız inşallah.
Canlı yayındayım şu an.
Öyle mi?
Ne söylemek istersiniz?
Ya üzgünüz. Şöyle, bütün bu baskı, zulüm Türkiye'nin hak ettiği ortam değil. Ya Türkiye'nin tarihine, demokrasi tarihine ve insanlık anlayışına yaraşır bir durumda değil şu anda yaşadığımız ortam. Her sabah bir gözaltı, her gece başka bir ifade.
Evet.
Ya insanların konuşması gereken şey şu. İnsanların dertleri var. Türkiye'de insanlar emeklinin problemi var, asgari ücretlinin problemi var, hastaneye gidemeyen insanların problemi var.
Evet.
Türkiye'de herkesin problemi varken bugün konuştuğumuz meseleler Türkiye'yi güçsüz hale getiren meseleler. Bakın, basını özgür olmayan ülkelerin güçlü olması mümkün değil.
Kesinlikle.
Yargısı bağımsız olmayan ülkelerin güçlü olması mümkün değil. Bütün bunların hepsinde eğer yurttaşlarımız, vatandaşlarımız aman bana ne iki tane gazeteci, üç tane gazeteci düşünüyorsa yanılıyorlar. Çünkü ben şunu söylüyorum, özgürlük aynı zamanda artık ekmek demek.
Evet, çok doğru.
Aynı zamanda zenginlik demek. Ve bugün eğer Türkiye hızla fakirleşiyorsa demokrasinin zayıflamasının çok önemli bir payı var. Tek adam rejiminin, baskı rejiminin kuvvetlenmesinin çok önemli bir payı var. Ya bu iktidar geldikten sonra bakın emekliler 1,5 asgari ücret alıyordu. Şimdi bu asgari ücretin yarısı kadar ücret alıyorlar ya. Ya bu niye oldu? Neden oldu? Bunlardan hesap soran yok çünkü artık herkes şunu görmeli. Bugün sadece gazeteciler gözaltına alınmıyor. Gözaltına alınan şey onların haber alma hakkı, çocuklarının iş bulma hakkı. Aynı zamanda çocuklarının ilk defa uçağa bir kere binip yurt dışına gitme hakkı. Bak, o yüzden gidiyor çocuklar. Bu ülke özgür olmadığı için çocuklar hayatlarında ilk defa, belki de hayatlarında ilk defa uçağa biniyorlar ve bu ülkeyi terk ediyorlar. Artık bu iklimin bir an önce sona gelmesi lazım. Ama biliyorum ben, niye böyle yaptıklarını da biliyorum. Artık sona geldiler. Artık dipteler, buradan çıkamazlar.
Yani büyük büyük fotoğrafı da...
Şu anda bilinçsizce debeleniyorlar. Büyük fotoğraf bu.
Evet.
Bunun sebebi bu.
Bu mu sadece?
Yani artık gideceklerini, işin bittiğini görüyorlar ve orada kalabilmek için bir kere, bir kere, bir kere daha kalabilmek için bu baskıyı arttırıyorlar.
Ama sanki başka da bir şey yapılıyor. Yani bizim yukarıdan baktığımızda tam kestiremediğimiz ama aslında başka bir kırılma noktası yaşadık biz bu son 10 günde farkındaysanız. Yani siyasiler tutuklanıyor, soruşturmalar arttırılıyor, bir şey yapılıyor.
Evet. Genel başkanlar tutuklanıyor.
Evet.
Türkiye yeni bir rejime hazırlanıyor. Onu söylemeye çalışıyor.
Onu biraz daha açarsak.
Bunu hazırlamaya çalışıyorlar. Yeni rejim şu. Artık Türkiye'de bir adamın sürekli seçilebileceği, seçiliyormuş gibi olduğu bir rejim yaratmak istiyorlar. Kimse konuşmasın. Onları övenler basın özgür olsun. Eleştirenler hemen gözaltına alınsın. Bak en son yaşadığımız örnekte Barış'ın röportaj yaptığı kişiyle Yeni Şafak gazetesi yapmadı mı röportaj?
Evet.
Onlara niye sormuyorsunuz? Onlar cevap hakkı tanıdı. Peki Barış ne yaptı? O da cevap hakkı tanıdı.
Evet.
Onlar olunca cevap hakkı, buraya gelince başka bir gözaltı. Evet, tespitiniz haklı. Başka bir rejime Türkiye'yi getirmek istiyorlar. Ama bunu Türkiye halkı yemez. Onu söyleyeyim. Göndereceğiz bunları.
Peki biliyorsunuz ki benim de bir röportajımdan dolayı bir albay eşimiz.
Evet. Bir albay eşini almışlar. Yazık ya.
Evet.
Bir albay ne zaman, nerede, nasıl bu ülke için savaştığını hiçbirimiz tahmin edemiyoruz.
Evet.
Gece yok, gündüz yok. Eşinden ayrı, çocuğundan ayrı. Bir sene burada, 2 sene orada, 6 ay orada, 6 ay dağda. Ya bu insanın eşi feryat ediyor olup bitenle ilgili. Mevcut duruma tepkisini, mevcut duruma isyanı, hatta görüşünü sunuyor.
Evet.
Ve sen bundan rahatsız oluyorsun. 65 yaşında bir ananın söylediği şeyden rahatsız olunmaz. 65 yaşında bir ana bir şey söylüyorsa başım üstüne diyeceksin ya. Başım üstüne diyeceksin. Bu ülkenin böyle bir kültürü var. Başım üstüne demekten ne zaman sen uzaklaştın ya?
Evet. Peki sizce bütün bunlar halkın genelinde bir korku atmosferi yaratır mı?
Elbette bunu hedefliyorlar. Elbette sindiriyorlar. Buna karşı cesaret göstereceğiz. Korku kadar cesaretli bulaşıcıdır. Bunu görecekler.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Burhan Bey.
Merhaba.
Siz ne söylemek istersiniz? Yaşanan bu son süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi değerlendirmenin ötesinde bir cadı avı gibi yarın kime gelecek diye herkesin bir endişe ve korkusu var.
Evet.
Yaratmak istedikleri de bu aslında. Ama buna sinmemek lazım. Yani bu ülke bu tür olayları çok gördü. Ergenekonları gördü, Balyoz davasını gördü, 15 Temmuz'u gördü.
Evet.
15 Temmuz'a giden süreçte bu insanların onlarla ilgili söylediklerini duydu. Ne istedilerse verdik dediler.
Evet.
O balyozda, gezi olaylarında, yani bugün yeniden bir korku yarattıkları gezi olaylarında sebebinin FETÖ'cü polisler olduğunu bizzat kendileri söyledi.
Evet.
Ama şimdi usta hani çırak ilişkisi var ya, boynuz kulağa geçer. Şimdi ondan daha fenasını yapıyorlar. Ülkenin sevilen sanatçıları da dahil olmak üzere hepsini tehdit ediyorlar. Bir televizyona çökmüş durumdalar.
Evet.
Dün 3 gazeteci, bugün 2 gazeteci daha. Bu o kanala yapılan bir operasyondur. Efendim burada bir suç unsuru var mı? O ayrı bir şey.
Evet.
Onunla ilgili tartışılır, onunla ilgili hukuki bir görüşmeler olur, avukatlar konuşur, savcı bununla ilgili çağrı yapar. Ama bu durum öyle bir şey değil.
Evet.
Bu hazır yakalamışız. Millette suç arıyorlar. Suç bulduklarında yükleniyorlar. Bulmalarına gerek yok.
Gerek yok. Sonradan da uyduruluyor.
Suç uyduruluyor. Üzerine bir şey ekleniyor. Ama bunların hiçbirini artık halk yemiyor. Yani halk düne kadar bunların belki bir kısmına inanıyordu ama bunların hepsinin Gitmekte olan iktidarın son çabaları olduğu, organize kötülük olduğunun farkında. Bir kere şunu söyleyelim. Anketler ortada. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Ve bunu hazmedemeyen, şirazesinden çıkmış bir iktidar var. Her türlü kötülüğe açık bir iktidar var. Korkmasınlar. Elbette ülke bu tür sorunlar yaşadı. İçeri atılanlar oldu, gazeteciler oldu, aydınlar oldu. Sadece imzadan dolayı yıllarca hapishanede kalanlar oldu. Ama sonuçta bunların hepsinden bu ülke kurtuldu. Bundan da kurtulacak. Bu kötülüklerden de kurtulacak. Korkmasınlar, sinmesinler. Biz buradayız. İşte burada arkadaşlarımız da keza aynı şekilde akşamları keza Halk TV'ye nasıl gittilerse, önceki gün burada nasıl adliyede bulundularsa biz yasama faaliyetlerimizi bıraktık. Her gün adliyedeyiz.
Evet.
Bu süreçte bitecekler. Korkmasınlar.
Yani biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Cuma günü de buradayız.
<laughs> Fark etmez diyorsunuz yani. <laughs>
Bir defa vatandaşa
Yani Cuma
Ha, Cuma günü.
şu mesajı net vermek lazım. Buradaki mücadele halkın haklarına hak sayılan vatandaşlık haklarına yapılan saldırıya, yapılan tecavüze engel. Bir vatandaşın özgürce yaşayabilme, özgürce davranabilme hakkı var.
Evet.
Aynı şekilde yani nasıl özgürce nefes alabiliyorsa aynı şekilde de bilgi edinmeye hakkı var. O bilgiyi de gazetecilerden alıyor. Şayet siz gazetecileri içeri atarsanız, sesini keserseniz aslında vatandaşı cezalandırmış oluyorsunuz.
Evet, evet.
Vatandaşın hakkına tecavüz etmiş oluyorsunuz. Bunu unutmasınlar.
Yani biz öncelikle şunu sormak istiyorum. Cuma günü için bir çağrı da yapıldı buraya. İnsanlar gelsin, destek olsun, herkesi buraya bekliyoruz diye. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ya bu cuma günkü savunması alınacak ya da ifadesi alınacak kişi sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil, sadece Ekrem İmamoğlu değil. Ona kim oy vermişse o gün, ta elbette o gün onlar sorgulanacak.
Kendi haklarımızı koruyoruz.
Onlardan ifade alınacak. Şimdi ne demiş Ekrem İmamoğlu? Demiş ki bir usulsüzlük var. Konu ne? Bir yargılama var. Yargılamada verilen bilirkişi raporunda 3 imza gereken 1 imza. Somut delil. Yani hukuken ne derler? Somut delil.
Hı hı.
Yani bunun soyut şeyi yok. Somut. Bunun araştırılmasını istemiş. Yapmamışlar. Bununla ilgili en küçük bir kelime yok. En küçük bir sorgulama yok. Ama kim onun adını alıyorsa hemen sorgulama. Burada da aynı şekilde. Yani atılı suçların ne olduğuna ilişkin bir araştırma yok. Konu kim? Ekrem İmamoğlu. Cezalandırma gerekçesi neden? Çünkü sen bana oy vermedin, ona oy verdin. Böyle bir şey olabilir mi? Buradaki sorgulama, buradaki o gün emniyetin ya da savcılığın alacağı ifadeler tüm İstanbullulardan alınacak ifadedir. O yüzden tüm İstanbullular burada olması gerekiyor.
Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Ya Sayın Başkanım söyledi. Aslında o gün yargılanan İstanbul, Türkiye İttifakı dediğimiz bütün herkes. Dolayısıyla bütün İstanbul'un bu konuya önem göstereceğini düşünüyoruz. Onu söylemek isterim. Burada bekliyoruz halkımızı da.
Çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun.
Evet, vekillerimizle konuştuk. Sayın Tahsin Vekilim de burada. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim vallahi.
Canlı yayındayız.
Öyle mi ya?
Evet, ne söylemek istersiniz?
Merhaba.
Geldiniz.
Vallahi ne söylemek isteyeyim? Yani Türkiye'de yayılmaya çalışılan şey korku iklimi. Tıpkı sokak kedisinden korktukları gibi, sokak canlılarından korktukları gibi Türkiye'de gerçekleri söyleyen, görev yapan, adaletten yola olan herkesten korkuyorlar ve siyasallaşmış yargı eliyle de ellerinden geleni yapıyorlar. Tutuklanmış olan belediye başkanlarımızın bir lafı var. Duymuşsunuzdur muhtemelen siz de dışarıda. Ne diyor onlar? Bizim için önemli olan, kıymetli olan şey Esenyurt'un, Beşiktaş'ın, diğer yerlerdeki işlerin aksamamasıdır.
Hı hı.
Yani orada dağıtılan, aşevinde dağıtılan yemeğin, sokaktaki hizmetin yürümesidir asıl olan. Elbette ki hem belediyelerimizde hem siyasette hem de gazetecilikte, habercilikte bedel ödeyen bir sürü arkadaşımız var. Ama bunlar geçicidir, bitecek. Bu bedelleri ödeyen arkadaşlarımızı gururla elbette herkes takip ediyor. Fakat bu faşizan baskı rejimi bir gün bitecek, çok da yakındır. Bunu bitirecek olan da Türkiye'de yaşayan seçmenlerdir. Bizim parti olarak yaptığımız ölçümlerde bugün seçim olsa bu iktidarın görevde kalabilme ihtimali sıfırdır.
Evet.
Kendisine rakip olabilecek herkesi yok etmeye, kendisi aleyhinde yazılabilecek her haberciliği, kanalı bitirmeye çalıştığı bir durum var bu iktidarın ama bunların üstesinden gelemeyecekler. Kazanan Türkiye olacak. Ben buna eminim. Hiçbir şüpheniz olmasın.
Peki halkın üzerinde bir korku atmosferi oluştuğunu düşünüyor musunuz?
İnsanız. İnsanın korkmaması yanlış olur. Elbette ki korkmak gerekiyor. Ama korktuğumuz şey aslında bu adaletsizliğin ve bu vahşice zulümün kendisidir. Fakat buna bedel ödeyen arkadaşlar bu korku imparatorluğunun yıkılmasına en çok cesaret veren arkadaşlarımızdır.
Evet.
Bunlar bazen basında olur, bazen habercilikte olur, bazen medyada, işte yerelde, sizin kanalınızda da sırf yani bu iktidara ait bazı hususları beğenmediğini ifade etmek gibi en doğal hakkını kullanan birinin tutuklanmış olması da bu örneklerden bir tanesidir.
Evet. Evet.
Ama biz farkındayız, Türkiye'de farkında, yakın tarihte bunlardan kurtulacağız. Hiç şüphem yoktur. Bu adliye bir gün gerçekten de hukukun üstünlüğünün egemen olduğu, siyasal yargının artık tamamen itildiği bir güne kavuşacaktır. Çok uzak değildir bunlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Tahsin Ocaklı Rize Milletvekiliydi. Evet arkadaşlar, ben tam yayını da kapatırken vekilleri görünce hemen onlara da sormak istedim.
Şimdi kapatıyorum canlı yayını. Sonra tekrar yine geleceğim. Gelişme olduğu zaman hemen size bağlanacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar şimdilik. Bir saniye.